Vay Beach hepinize merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Fındık ezmesi yapacağız. Şöyle fındıklarımız var. Bunun içinde böyle hiç sağlıksız şey yok. Böyle fındıklarımız var. Bunu kavurtacağız. Şöyle koyalım. Sonra daha pürüzsüz, tatlı, daha güzel gözükmesi için sıvı yağımız var. Bunu dökmeyeceğim sonra. Ve daha tatlı olması için bir de balımız var şöyle. Şimdi hemen kavurmaya geçeceğiz. Arkadaşlar 2-3 dakika kavuracağız şöyle. Kavuruyorum azıcık. Şuradan tutalım. Şimdi hemen diğer aşamalarına geçiyoruz. Arkadaşlar şu anda kavurduk. Şöyle oldu bakın. Kıpkızarmış. Hemen devam ediyoruz. Şöyle kaşık kaşık koyacağız bunu. Şöyle kaşık. Böyle kaşık kaşık koyuyoruz. Son 3 tane kaldı. Bir taneyi de koyduk mu? Şimdi bunu un gibi olana kadar çevireceğiz. Bay bay. Devam edeceğiz hemen. Anne! Arkadaşlar şimdi rondo yaptık şöyle. İçinden yağlar çıktı ama biz ekstradan birazcık daha yağ koyacağız. Şöyle hemen koyuyorum. Koydum arkadaşlar. Şöyle birazcık blenderla çırp çırp yapacağız. Bu arada bir şey söyleyeyim size. Balı sonradan koyuyoruz çünkü bal katılaştırıyor. Katı olmasını istemiyoruz başta. Ondan hemen çevirelim. Şöyle yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yağları üstüne çıktı bakın. Bunu birazcık karıştıracağım. Sonra hemen balımızı ilave ediyoruz. Balı ilave ettikten sonra direkt yemeğe hazır olacak. Mis gibi yiyecek yiyebileceksiniz. Şöyle döküyorum.
Son yarım bir kaşık da ekleyeceğim. Arkadaşlar şimdi bunu karıştırıyoruz. Azıcık karıştırıyoruz. O kadar uzun olmasına gerek yok. Hemen devam edeceğiz yeme aşamasına. Arkadaşlar şu an mis gibi bir kıvama geldi. Şöyle bakın. Pekmez gibi oldu şöyle. Şimdi hemen krebimin üstüne sürmek istiyorum. Şöyle hemen koyacağım üstüne. Ay. Şöyle koydum arkadaşlar. Hemen üstüne balımı değişik yaptığımız şeyden döküyoruz.
Yeter yeter.
Şöyle arkadaşlar koyuyorum. Tamam, şimdi hemen yiyeceğim bunu. Hemen böleyim. Şöyle dürüm yapacağım hatta. Dürüm yaptım. Sıcak sıcak yiyeceğim. Gayet de iyi olmuş bence. Bay bay hepinize. Bu videomuzun da sona erdik.